şey bu problem Baksana kutaktan 15 TL video olacaktı We will be taking off soon. Be prepared. Come on, show me. Come on, ben daha çok farklısınız. E. Onu fark ederim. Bu oyunlara daha çok farklısınız. E, Jale, bu gel. Bakalım bakalım kim adı? <laughs> Arkada adam geçti. Ben adam. Nerede oldu? Aldım. Adam nerede? Adam arkada söylesene. Gelmiyor Gel Ne haber? Ben ölebilirsem baca. Ölebilirsin. Ben öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm. Ses gelmez mi bence de? Geldi kim öldü? <laughs> Kimse <menbeye kilit> aldı? <laughs> ben bayağı kilip saldı. Valla ben bir den kilip de yoktu hiç. Ben bayağı adam öldü. İki tane adam bayağı İkisi de saldılar. <laughs> bir de o kadar gelmiş.

Adama bomba attım kaç. Yani o zaman kim bana Başka ne Tamam zaten bu. Ne şimdi? Adam da burada. Geldi ve gitti. Öldü mü? Allah. Adam bakıyor. Vallahi senin Vallahi bir tek Aa dur dur. Patit <laughs> maşanda <Merhaba. anladım>. <laughs> Bu oyunda ay cana. Anladım. Gel oğa geç var. Ya Öldün. Öldün Allah rahmet eylesin. Ay o Allah öldün sen. Ben dedim oğa geçme. Evlerden kat. Dire. Ben ölmek istiyorum. Ee, arka kaptan. Boş lan. Hala çilmit ama. Bir. Ama çilmit aldım. Yakar Öldüm. Yanıma gel ben gelen. Allah yardım ne yapar mısın? Nitileş mi var? Bir. Adam eşya taktı. Kitim var ki. Kitim. kitim var. Hı? Kit var ki. Yok. Yanımda kimse var ki. Arka beni arkadan bırakmışlar. Aman Adamıza sığma. Yine yerimizi bitirecek yok ki. Ama ben o parçada yaşadığım her yeri o zaman

Gelirim yanıma. Gel gelme beş adam da Bu evlerde bak yüz adam var. Ben on sonra gelsen de bir fayda edemeyeceğim. Ben ölürüm o zaman. Aha adam. Oo, adam geldi. Öldü. Geldi ve öldü. Ama bu şey alıp bunlar. Hımm tropu alıp gittiler, var. o, Doğru, o Aa, yine tropu düştü. Ağa yakın mıydı? Ya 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 Allah kevler de adam soktu. Geç Adam yok. Adam tabii ki de... Şimdi tropun yanında bayram var. Ben gidiyorum. Bu ölü ölü meyitler şeyini çözer. Ölüşünü burada. De sen de bak. Bir tane bombi. Yala adam oldu. Ben kolsun. Galiba gidiyor. Gel gel gel. <laughs> gel. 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 Aa, aldım. <laughs> Çok komik. Ne çilin var? Bir. Hiç. He? Hiç de yok yoktu. Bir çilin var bir. He. Ona bir da var. şu. Ay sağ ol. Ya, ya

Şəndə gözün yanmır amma məndə çox donur elə. Şəhər YouTube-dan baxanda görəsən. Şəndə niyə belə donur, axı?